Arkadaşlar merhaba, ben Onur. Bugün sizlerle bu video dizisinde birlikte Edius programını ve kurgu montajın inceliklerini öğreneceğiz. Kendimi sizlere kısaca tanıtmak isterim. Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo Televizyon Sinema Bölümü mezunuyum. Ayrıca ulusal televizyon kanallarında 10 yıllık iş tecrübem bulunuyor. Show TV, Star TV, TVM gibi kanallarda profesyonel olarak icra ettiğim mesleğim olan montaj ve kurgu görevlerinde çalıştım. Saba Tümer'le Bugün, Bugün Ne Giysem, Yaparım Bilirsin, Star Life Magazine, Magazin Express ve Hafta Sonu Magazin adlı programların kurgu montaj ihtiyaçlarını karşıladım. Bunları size neden anlatıyorum? Çünkü birazdan alacağınız eğitimi piyasanın içinde olan profesyonel bir kişiden aldığınızı bilmenizi istedim. Şimdi neden Edius sorusunu sorduğunuzu duyar gibiyim. Öncelikle bir video editing programı öğrenmeyi neden isteyebiliriz? Bunun cevabı neden Edius sorusunun cevabına katkı sağlıyor. Video eğitim programını birincisi meslek edinmek amaçlı öğrenmek. Diyelim ki meslek amaçlı değil de kişisel kullanım için istiyoruz. Örneğin bir YouTube kanalınız var. Buradaki videolarınızı editlemek için istiyorsunuz. Peki sonra bu YouTube fikrinden uzaklaşırsanız elinizde bir meslek kalsın istemez misiniz? Tabii ki istersiniz. İşte burada programın yaygın olarak kullanılıp kullanılmadığı sorusu neden Edius cevabını bize sunuyor. Edius çünkü bütün televizyon kanallarının %80'inden fazlası Edius kullanıyor. Siz Premiere biliyorsunuz diyelim. Eğer iş başvurusunda bulunduğunuz şirket Edius kullanıyorsa Edius bilen bir montajcıyı sizin yerinize tercih edecektir. Çünkü şirketler bu programları para kazanma amacıyla kullandıklarından crack programlar kullanmazlar. Dolayısıyla binlerce lira vererek aldığı Edius lisansını sizi işe almak için çöpe atamaz. Ya da diğer montajcıları da Edius kullanıyorsa hastalık ya da işten çıkarılmanız durumunda ya da sizin izinde olduğunuz dönemde sizin bıraktığınız projenize devam edebilmek için bütün setlerde aynı montaj programını kullanmak isteyeceklerdir. Netice olarak piyasa Edius kullanıyorsa biz de Edius öğrenmeliyiz. Ayrıca Edius'un diğer video editing programlarına kıyasla render süresi oldukça kısa. Diğerlerine oranla düşük performanslı bilgisayarlarda da çalışabiliyor. Ayrıca en fazla formatı destekleyen programlardan biri ve hızlı montaj yapabilmenizi de sağlıyor. Derken birçok yönüyle seçilmesi elzem olmuş bir program. Biz de bu programı sizlerle beraber bu video serisinde öğreneceğiz. Bu video serisini mümkün olduğunca kısa başlıklar altında anlatacağım. Her konuya bir video şeklinde anlatacağım. Çünkü montaj mantığını ya da Edius'u kaba taslak bilenler sıkılmasın. Herkes neyi öğrenmek istiyorsa o videoya geçebilsin, istediği bilgiye kısa yoldan ulaşsın istiyorum. Giriş ve tanıtım videomuzun burada sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olun. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.